Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü bünyesindeki Ulaşım Birimi, S plaka hak sahiplerinin sorunlarını çözmek amacıyla başlattığı çalışma ile mağduriyet giderildi. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün devreye girmesiyle birlikte hem eski yönetmelikten hem de pandemi sürecinden dolayı çalışma ruhsatı ve güzergah belgesi alamayan dört yüz yirmi dokuz S plaka sahiplerine yeni bir hak tanındı. Ekim ayı Belediye Meclisi'nde görüşülen S plaka yönetmeliği güncel kanun ve mevzuatlara göre yeniden hazırlandı. S plaka sahipleri eski yönetmelikte hem çalışma ruhsatı hem de güzergah belgesi alması gerekirken yeni yönetmelikte çalışma belgesi alması şartı yeterli olacak. Öte yandan pandemi sürecinde çalışma ruhsatı olup güzergah belgesi alamayan S plaka hak sahipleri bir Kasım tarihine kadar başvurmaları halinde mağduriyetleri giderilecek. iki bin on beş yılında düzenlenen S plaka ihalesinde borçlarını ödemeyen hak sahipleri bu yönetmelik değişikliğinden yararlanamayacak. Yeni yönetmeliğe Düzce Belediyesi web sitesinden erişilebilecek. Düzce Ticaret ve Sanayi Odası'nda sekiz Ekim'de yapılan seçimlerde oluşan yönetim kurulu sonuçların kesinleşmesinin ardından on dört Ekim'de mazbatasını alarak bir yönetim kurulu toplantısı gerçekleştirdi. Yönetim kurulu toplantısı Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Erdoğan Bıyık'ın başkanlığında yönetim kurulu üyelerinin katılımıyla gerçekleştirildi. Toplantıda başkan yardımcıları ve sayman üye belirlendi. Buna göre Yönetim Kurulu Başkan Yardımcıları İbrahim Can Polat ve Cemal Aksan olurken sayman üye Recep Ali Gelinoğlu oldu. Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ile Jandarma Komutanlığı ekipleri katı atık toplayan çekçeklere yönelik denetimlerini sürekli hale getirdi. Ekipler çekçek olarak tabir edilen araçlarla katı atıkları toplayarak hem kurallara uymayan hem de trafikte tehlike saçanlara göz açtırmıyor. Sıklaşan uygulamalarla evrakları eksik olan araçlar trafikten men edilirken kural dışı katı atık toplayan şahıslara da ceza kesiliyor. Zabıta Müdürlüğü ile İl Jandarma Komutanlığı ekiplerinin ortaklaşa düzenlediği son denetim uygulamasında bir adet çekçek aracı Yedi Emin Otoparkı'na kaldırılarak toplayıcıya dört bin elli T L para cezası kesildi. Zabıta ekipleri çekçeklerin akşam yirmi iki ile sıfır beş saatleri arasında katı atık toplamaları gerektiğini hatırlattılar. Düzce Üniversitesi ve Yükseköğretim Kurumu tarafından her yıl çeşitli ülkelerde gerçekleştirilen yabancı öğrenci alım sınavlarına katılarak okumaya hak kazanan yabancı uyruklu öğrenciler eğitim öğretim faaliyetlerine başladı. Sudan, Çad, Nijer, Azerbaycan, Gürcistan, Bulgaristan gibi ülkelerden Düzce'ye gelerek eğitim hayatlarını sürdüren öğrenciler Düzce Valisi Cevdet Atay'ı makamında ziyaret etti. Düzce'yi tercih etmelerinde sebeple ilgili olarak yaklaşık on yıldır yıkılması gündemde olan tarihi okul binası artık eğitim öğretim için kullanılmayacak. İsmet Paşa Ortaokulu binası gelişime kapalı olduğu gerekçesiyle artık eğitim alanı olamayacak. Darıcı Mahallesi'nde yapılacak olan yeni bina tamamlanana kadar eğitim faaliyetlerini sürdürecek mevcut bina ihtiyacı karşılamıyor. Yaşanan gelişme sonrası çocukların oyun alanı ve spor salonuna kavuşacak olması memnuniyetle karşılanırken yaklaşık bin öğrencinin eğitim gördüğü Şerifiye Mahallesi'ndeki okul binasının güçlendirilmesi gerekiyor.
Güçlendirme çalışması da eski bina olduğu için rantable bulunmuyor. Bu sebeple Düzce İl Özel İdaresi yirmi dört derslikli İsmet Paşa Ortaokulu ve Kapalı Spor Salonu yapım işi için hazırlıklara başladı. İsmet Paşa Ortaokulu Darıcı Mahallesi'ne yapılacak. İnşaatın bir yıl içerisinde tamamlanması planlanırken ihaleyi alan firma sözleşme imzaladığı tarihten beş gün içerisinde işe başlayacak. İhale yedi Kasım iki bin yirmi iki Pazartesi günü saat on birde Düzce İl Özel İdaresi Encümen Toplantı Salonu'nda yapılacak. Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu ile Bolu Doğa Sporları ve Offroad Kulübü'nün destekleriyle Bolu'da düzenlenecek olan baja yarışları yirmi bir Ekim Cuma günü kent merkezinde yapılacak seremoni ile başlayacak. üç gün sürecek olan Baja beş yüz yarışlarında kırk pilot Türkiye'de ilk kez beş yüz kilometre koşarak birincilik için mücadele edecek. Bolu Doğa Sporları ve Offroad Kulübü Başkanı Burhan Turan konuyla ilgili olarak şu ifadelerde bulundu.
Geçen sene de e, Baja Şampiyonası'nın ikinci ayağını Bolu'da gerçekleştirdik ve bu sene de tekrar e, Bolu'da e, Baja beş yüz adıyla e, şampiyonayı gerçekleştireceğiz. beş yüz kilometrelik etapımızı hazırladık. Bu şu anda Türkiye'de tek ve e, federasyonun ilk yarışı olacak. O yüzden Bolu'nun spor turizmine, e, normal turizmine katkı vereceğini düşünüyoruz. Şu anda kayıt yirmi kaydımız var. E, kırk sporcuyla sporcular Bolu'daki yarışı koşacaklar. E, yarış Cuma, Cumartesi ve Pazar'dan oluşuyor. Cuma günü seremoni start ile başlayacak. Cumartesi günü At Yaylası bölgesinde yüz yirmi kilometrelik etabı iki kere koşacaklar. Pazar günü de Aladağ etap, etabını koşacaklar.
Milli Eğitim Bakanlığı okul öncesi eğitimin yaygınlaştırılması ve beş yaş okullaşma oranının yüzde yüze çıkartılması doğrultusunda ülke genelinde çalışmalarını sürdürüyor. Bu çerçevede Milli Eğitim Müdürlüğü ekipleri de köylerde ana sınıfı yapılabilecek alanlarda incelemelerini sürdürürken Asar Köyü'nde de köylüler el ele vererek köy merkezindeki bir binayı ana sınıfına dönüştürmek için çalışma yaptı. Dış cephesinden iç cephesine kadar el birliği yapan köylüler ana sınıfının hizmete açılmasını sağladı. Milli Eğitim Müdürlüğü de Bayraktepe Anaokulu'na bağlı olarak Asar Köyü'ne ana sınıfı açtı. Öğrenciler artık Bayraktepe Anaokulu'na gitmek yerine Asar Köyü'nde bulunan ana sınıflarına giderek eğitim hayatlarını sürdürecek. Düzce Belediyesi vatandaşların mezarlık ziyaretlerini daha temiz ve bakımlı bir ortamda yapabilmeleri amacıyla kabristanların bakım ve temizliğini yapıyor. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri bakım çalışmalarına şehir mezarlığından başladı. Ekipler ayrıca Beyciler, Koçyazı, Çavuşlar, Aziziye, Soğukpınar, Dereli Tütüncü ve Darıcı mezarlıklarında da temizlik yaptı. Düzce Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri tüm mezarlıklarda yabani ot temizliğini gerçekleştirecek.
Düzce'de Çocuk Koruma Kanunu çerçevesinde İl Koordinasyon Kurulu kuruldu. Düzce Valisi Cevdet Atay Başkanlığı'nda kurulan kurula Emniyet Müdürü Mehmet Ali Akkaplan, Alay Komutanı Albay Murat Kılıç, Belediye Başkan Yardımcısı Hüdaver Gösterişli, Milli Eğitim Müdürü Taner Kırbaç, Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürü Ercan Öztürk, Gençlik ve Spor Müdürü İsa Yazıcı ile Vali Yardımcıları ve kurum amirleri katılım sağladı. Valilik toplantı salonunda gerçekleştirilen ilk toplantıda Çocuk Koruma Kanunu çerçevesinde yapılacak olan çalışmalar planlandı. Edinilen bilgiye göre sabah saatlerinde işe gitmek için otomobilin yanına gelen vatandaş, araçtan kedi sesi geldiğini duyarak Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'ne ihbarda bulundu. İhbar üzerine bölgeye gelen itfaiye ekipleri kediyi otomobilden çıkartmak için çalışma başlattı. Kaputtan aşağı inen yavru kedi bu kez de arka teker kısmından tekrar otomobilin içine girdi. Yaramaz kedi yaklaşık bir buçuk saatlik çalışmanın ardından otomobilden çıkarılarak Düzce Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü'ne teslim edildi.
Gördün mü? Çıktı. Çıktı. Çıktı çıktı. Ha?
Bekle. Serkan beni çekebilecek misin? Ben de
Çekeyim abi. Pezevenk dedim çekmediniz mi? Evet. Keseriz. İşte bu.
Olay Kuzuluk Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre alkollü olduğu iddia edilen K G idaresindeki otomobil sürücüsünün kontrolünden çıkarak su kanalına düştü. Burada ölü ve yaralılar var, bir kişi de boğuluyor ihbarında bulunan sürücü ekipleri harekete geçirdi. Olay yerine sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler kazada sadece sürücünün araç içerisinde sıkışarak yaralandığını tespit etti. Yapılan çalışma neticesinde sürücü araçtan çıkartılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. İlk müdahalesi yapılan sürücü Akyazı Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Arifiye ilçesinde yenilenerek hizmete açılan Sıdıka Sabancı Devlet Hastanesi önünde ismi öğrenilemeyen bir kişi yarı çıplak şekilde eline aldığı demirle yere vurdu. Olan biteni anlamayan vatandaşlar durumu yetkililere bildirdi. Kendisiyle iletişim kurmaya çalışan güvenlik görevlilerini gören şahıs bir anda yere oturup dua etmeye başladı. Meraklı gözlerin hedefi olan kişi vatandaşlar tarafından cep telefonu kamerasıyla görüntülendi.
Namaz kılıyor. Güzel de okuyor.